Evet arkadaşlar, bugün e, Antalya Aksu Çamköy bölgesinde tarla vasfındaki yerler sağ tarafta görüldüğü gibi, sol tarafta aynı şekilde sera yapımı, e, muz serası yapımı e, veya çiftlik yapılacak böyle bu şekilde arazilerimiz mevcut. Şu an e, Antalya Aksu Çamköy bölgesinde bugün e, imarlı arsalar için yola çıktık sizler için. Antalya'nın çeşitli bölgelerinde imarlı veya tarla vasfındaki yerleri sizlere sunumumuzu devam ediyor arkadaşlar. Bizleri takip edin. Bizleri takip ederek böyle fırsat arsaları yakalama şansına sahip olabilirsiniz arkadaşlar. Arsalar üç yüz metrekare ile altı yüz metrekare arasında imarlı arsalar şu an e, bakmak olduğumuz bölgede mevcut. Dilerseniz bizleri arayabilir, bizlerden bilgi alabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten yeni e, bir bölge gelişmekte olup hem yatırım yapmak için hem de müstakil bir villa yapmak için bizleri arayıp arsa alıp müstakil villanızı kendiniz yap- yapabilirsiniz. Bu gördüğünüz bölge Antalya merkeze çok yakın bir konumda olup yirmi üç kilometre falan arkadaşlar Antalya merkezine. Havalimanına dört kilometre, denize de aşağı yukarı on beş kilometre mesafede olup şu an görmüş olduğunuz inşaat e, yapılmakta olup bu imarlı arsalar inşaata açık. Bugün alırsınız, yarın inşaat yapabilirsiniz arkadaşlar. Önemli olan gelişmekte olan yerlerde arsa almak ve geliştikten sonra arsalar değer aldığı için arsa alma şansınız zorlaşır. Antalya'da çeşitli bölgelerde arsalarımız mevcut ama hani bu bölge şu an bakir ve yeni bir bölge olduğu için sizlere burayı tavsiye ediyorum. Şiddetle almanızı ve kazançlı çıkmanızı temenni ederim. Bizleri e, izleyerekten yatırımın nasıl yapılacağını, e, imarlı arsalar ve imarla ilgili sıkıntılar, Ee, inşaat yapılacak arsalar ya da inşaat yapılamayacak e, arsalarla ilgili bizleri arayıp bilgi alabilirsiniz. Genelde e, bizim sunmuş olduğumuz arsalar bu şekilde e, sizlere yardımcı olmak için elimizden gelen neyse yapıyoruz arkadaşlar. Tavsiye ederim. Yani buradan arsa almanızı, kazançlı çıkarsınız arkadaşlar. Arsa alın, kazançlı çıkın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.